Merhaba sevgili dostlar, ben astrolog Sibel Tahtakıran. Astrolojinin rehberliğinde yepyeni bir aya birlikte adım atıyoruz. Ağustos ayı hem bireysel hem de kolektif düzeyde güçlü gökyüzü olaylarına sahne olacak. Geri hareketler, dolunaylar, yeni aylar derken hayatımızda pek çok konunun aslında yön değiştirdiğini fark edeceğiz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, arkanıza şöyle bir yaslanın. Çünkü bu videoda burcunuza özel detaylı Ağustos yorumlarını konuşacağız. Sizin nelerin beklediğini, hangi alanlarda desteklenip nerelerde dikkatli olmanız gerektiğini hep birlikte keşfediyor olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hadi hemen başlayalım. Sevgili Başak Burcu, Ağustos iki bin yirmi beş sizin için heyecan verici, dönüştürücü gelişmelere gebe diyorum. Ay boyunca dört dış gezegen yani Plüton, Uranüs, Satürn ve Neptün birbirleriyle çok güçlü bir uyum içinde çalışıyor olacaklar. Bu nadir hizalanma en son bin sekiz yüz kırk dört yılında olmuştu. İlk kez bu kadar kısa sürede tekrardan bir araya gelecekler. Özellikle de Uranüs zaten size çok destek veriyor olacak. Uranüs geçtiğimiz ay İkizler Burcu'na zaten girdi. Önümüzdeki yedi yıl boyunca da orada kalacak. Bu da sizin kariyer alanınızı temsil eden onuncu evinizde, yani büyük bir devrim başlatıyor. Uranüs'ün ikizlerdeki bu transiti kariyerinizde ani, şaşırtıcı ama çok yenilikçi gelişmeleri beraberinde getirebilir. Yeni teknolojiler, medya, iletişim ya da bilimsel alanlar üzerinden beklenmedik fırsatlar sizin için doğabilir. Özellikle özgür çalışmak, kendi işinizi kurmak ya da alışılmış kalıpları bir nevi kırmak gibi fikirler bu süreçte öne çıkabilir. Bu enerji sadece bu ayla sınırlı değil tabii ki ama Ağustos ayında bunun ilk kıvılcımları böyle e, meydana gelebilir. Plüto Kova burcunda ilerliyor ve sizin altıncı evinizde, yani günlük işleriniz, iş ortamınız ve sağlık düzeniniz üzerinde son derece etkili. Bu alanlarda derin bir dönüşüm başlıyor. İş yaşamınızı ya da sağlığınızı tamamen yeniden yapılandırmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda Satürn ve Neptün Koç burcunda ve sizin sekizinci evinizde yer alıyor. Bu da finansal ortaklıklar, yatırımlar, miras ve borçlar gibi alanlarda bir yeniden yapılanma süreci anlamına geliyor tabii ki. Neptün'ün hayalleri ve Satürn'ün yapıcı disiplini bir araya gelerek sizi uzun vadeli hedefleriniz konusunda hem ilham veriyor hem de aslında somut sonuçlara yöneltiyor olacak. Tüm bu gezegenler birbirini olumlu etkilerken siz de kariyerinizde önemli bir sıçrama ya da radikal bir yön değişikliği gerçekten yaşayabilirsiniz. Yeni bir iş, medya veya teknolojiyle bağlantılı bir girişim ya da belki de beklenmedik ama kariyeriniz için son derece olumlu bir teklif sizin için gündeme gelebilir. Ağustos ayının ilk üç haftasında aslında Güneş her yıl olduğu gibi Aslan Burcu'nda ve sizin on ikinci evinizde yer alıyor olacak. Şimdi bu dönem daha bir içe dönük olabilirsiniz.
Dinlenme, inziva, araştırma, ruhsal çalışmalar için gerçekten çok ideal bir zaman. Aynı şekilde Merkür de zaten yirmi altı Haziran'dan itibaren Aslan Burcu'nda yine sizin on ikinci evinizde ilerliyor. Ancak on yedi Temmuz on Ağustos tarihleri arasında retro harekette olacak ve bu süreçte geçmiş konuları böyle yeniden bir değerlendirme fırsatı verecek. İç sesinize kulak verin lütfen. on Ağustos sonrası zihinsel bir netlik ve karar alma beceriniz zaten bir artacak. Çünkü on Ağustos'tan sonra Merkür retrodan çıkacak. yirmi iki Ağustos'ta bu sefer Güneş'in burcunuza geçmesiyle birlikte enerjiniz yeniden yükselecek sevgili Başaklar. Artık sahne sizin. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz, önemli kararlar alabilirsiniz. Hayatınızda yeni bir dönem başlatmak için ideal bir zamana giriyorsunuz bir defa. Merkür de iki Eylül'de sizin burcunuza geçince işte etki daha da güçlenecek. Çünkü zaten sizin yöneticiniz. Venüs otuz Temmuz'da yirmi beş Ağustos'a kadar Yengeç Burcu'nda, yani sizin on birinci evinizde yer alacak. Bu da arkadaş çevreniz, sosyal hayatınız, uzun vadeli hedeflerinizle ilgili güzel gelişmeleri işaret ediyor. Hatta kariyer kazançlarınızı da ifade ediyor. Üstelik bu dönemde Jüpiter de zaten orada Venüs'e destek veriyor. Bu iki gezegenin birlikte çalışması sizi sosyal olarak çok daha görünür kılacak zaten. Yine kazançlarınızda artış sağlayacak. Arkadaşlarınızdan destek e, görebilirsiniz. Yeni çevrelere katılabilirsiniz. Partiler ya da etkinliklerde yer alabilirsiniz. Aynı zamanda uzun vadeli hedeflerinize ulaşmak için güçlü bir motivasyon ve iyimserlik de kazandıracaktır bu geçiş. altı Ağustos'tan itibaren bu sefer Mars Terazi burcuna, yani sizin ikinci evinize geçiyor. Bu da finansal konulara birazcık daha odaklanmanızı sağlar. Gelirinizi arttırmak, yeni kazanç yolları bulmak ya da maddi konularda aslında daha cesur adımlar atmak için oldukça uygun bir süreç bir defa Mars'ın ikinci evde olması. İşte tüm bu etkiler bir araya geldiğinde Ağustos iki bin yirmi beş sizin için hem içsel hazırlıkların hem de büyük dışsal sıçramaların e, ayı olabilir. Belki şu anda bazı fikirler sadece zihninizde şekilleniyor gibi görünüyor ama bu ay alacağınız ilhamlar, gözlemler kariyerinizde yepyeni bir yolun başlangıcı olabilir sevgili Başaklar. Tekrar bir başka videoda